Merhabalar sevgili yay burçları, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek niyetimizi alıyoruz ve Eylül'ü konuşuyoruz. Bakalım bakalım kartlarımız siz sevgili yay burçlarına nasıl bir rehberlik sunacak? Haydi bakalım sevgili yaylar. Ha, bir takım e, yollarla alakalı e, hmm, gelecekle alakalı, yollarla alakalı bir takım kaygılar var sevgili yaylar. Aslında kaygılarımız var bizim. Sanki e, ya da hani toplumsal bir takım kaygılar e, bizi böyle bir korkutuyor bazı konularla alakalı. Böyle bir durum da söz konusu olabilir. Ve biz e, sevgili yaylar, aile birlik, beraberlik uyumuyla alakalı çok fazla handikaplar, çok fazla pürüzler, problemler, e, kişilerin gerçek hislerini, duygularını, hissettiklerini, iç dünyalarını paylaşmakta zorlandıkları bir gizli saklı durumlar söz konusu olabilir. Yani sizin partneriniz veya siz, anlatabiliyor muyum? Çok mesafeli olabilirsiniz. Aranızdaki bu mesafe e, kilometrelerce mesafe olmayabilir. Yeri geldiği zaman dip dibesinizdir. Ama şöyle bir şey vardır. Bir şeye üzülüyordur, bambaşka bir şeye üzülmüş gibi gösteriyordur. Bir şeye kızıyordur, bambaşka bir şeye kızmış gibi e, acısını çıkartıyordur. Yani sizde de bu böyle olabilir, partnerde de bu böyle olabilir. Bambaşka şeyler, e, mevzu buysa bambaşka şeylerden bahsederek e, telafi edilmeye çalışılan bir durum söz konusu burada. E, aynı zamanda nasıl bir yol izlemem gerekiyor, önümü göremiyorum, nasıl bir yol izlemem gerekiyor bilmiyorum dediğimiz bir durum var. Ama tek bir şey var ki kendiniz tekseniz teksiniz. Değilseniz aile, yani tekseniz derken mantar gibi yerden bitmediniz. Sizin de bir e, eşrafınız, bir aileniz vardır. Onların e, selameti, iyiliği için. E, eğer evliyseniz, e, birlik, çoluğunuz çocuğunuz varsa birlikteliğinizin, beraberliğinizin, evliliğinizin selameti için. E, hayat standartlarınız için. Böyle bir gidişatta bir endişe durumu söz konusu. Bir gidişattan bir endişeliyiz.
Çok beğenmiyoruz gidişatı dediğimiz bir süreç var. Ama diyor ki zaten hani dokuzuncu ayın bu on, onuyla yirmi biri arası, yani ikinci haftası sonrası zaten bu sis dağılacak ortadan. Bu belirsizlikler kalkacak ve hani uğraştığınız, çabaladığınız, didindiğiniz, hali hazırda inşa etmeye çalıştığınız sistem, düzen, nizam, olgu, konu, durum her neyse burada bir tamamlanma enerjisi var zaten arkadaşlar. Lakin şu anda e, özellikle sekizinci aydan beri hani belirsizlikler hakimken önümüzü göremediğimiz için acaba öyle mi, acaba böyle mi deyip ikirciklerde kaldığımız durumlar söz konusu oluyor. E, bir yerlere gidilip gelinmekle alakalı e, bir takım gündemler yine söz konusu olabilir. Bunların değerlendirmeli veya değerlendirilmemesiyle alakalı bir takım e, gündemler yine var. Anlaşmazlıklar da söz konusu olabilir burada. Muazzam da bir manevi e, destek, manevi arayış sonucu bir manevi destek çok yüksek gibi görünüyor. Muazzam bir şekilde korunuyoruz işin açıkçası arkadaşlar. Böyle bir enerji var ve arzu ettiğimiz, didindiğimiz, uğraştığımız, istediğimiz yoluna baş koydum. Bunu halledeceğim, bunun üstesinden gelebileceğim. Olmazı oldurabilecek bir e, enerjiye, bir e, fıtrata belki de sahip olduğunuzu söylüyor. Yani olmayacak bir şeyi evet yaylar oldurabilirler. Öyle bir enerji var. Ama bu sadece Eylül ayına ait bir şey değil. Evet, Ağustos biraz sekteye uğrar, bir şeyler, sıkıntılar olur. İstediğimiz gibi gitmez bazı şeyler. Ama dokuzuncu ay ve sonrası itibariyle yine e, o olmazı dahi oldurabilecek e, güç, kuvvet, kudret enerjisini e, iliklerimize kadar hissedebilme ihtimalimiz çok yüksek görünüyor arkadaşlar. Şimdi böyle mesela bazı e, kağıt işleri, kürek işleri, e, önemli imza gerektiren konular, devlet dairelerini gerektiren konular, e, yollar, yolculuklar, e, gidiş gelişler sürekli çözümlemeye uğraştığınız bir takım olaylar ve konularla alakalı göz aydınlı haberler alabilme ihtimaliniz söz konusu. Hatta bu Eylül'ün ilk haftaları, ilk on günü itibariyle de startını verebilme ihtimali var arkadaşlar. Kimileriniz araçlarla, yatırımlarla alakalı bir takım durumları varsa işte hani taşınır taşınmaz mal, mülk, yatırım, bunları ne yapacağını, hani gelecekte bunları değerlendirmek adına daha neler yapabileceğini, belki yeni yatırımlar yapmayı, belki yer değişikliği, şehir değişikliği veyahut da mekan değişikliği e, düşünen e, yaylar varsa bunlarla alakalı da adım atabilecekleri, artık hani reel adımlar, ciddi araştırmalar, yapabilecekleri ve hani bu yolda artık ufak ufak harekete e, geçecekleri bir süreç bekliyor. Aile içinde bir takım huzursuzluklar varsa bu huzursuzlukların e, artık ortadan kalkma ihtimalini, problemlerin çözülme ihtimalinden bahsediyor olabiliriz. Eğer bu problemler maddi kaynaklıysa, e, gelir gider dengeleriyle alakalı bir problemse bunun da onarılma ihtimali, düzene girebilme ihtimali çok yüksek görünüyor arkadaşlar. Biraz hani e, ne derler? Hani şeysiz, e, öngörülmeyen e, para çıkışları söz konusu olduysa, ekstra harcamalar, ekstra giderler söz konusu olduysa bu ekstra ödemeler, giderler bunlarla alakalı da e, bir şekilde hani derler ya korunuyorsun ve e, kul sıkıştı, Hızır yetişti diyebileceğimiz bir atmosferin de içerisinde bulabiliriz kendimizi dokuzuncu ay itibariyle arkadaşlar. Aslında zorluklar e, biraz hafiften korku, kaygı enerjisi bırakmış. Ay, rüyalara da çok dikkat edelim bu arada arkadaşlar. Mesela o rüyalar bize çok ciddi emareler, nasıl yol izleyeceğiz, kimlerle görüşeceğiz, kimlerle görüşmeyeceğiz, kimlerle selamı sabahı keseceğiz, kimlerle yolumuza devam edeceğiz. Hakikaten manevi bir ışıkla birlikte muazzam rüya değişiklikleri. Bakın şimdi ne olacak? Yeni ay gelecek yani bu. E, ne olacak derken bu yeni ay mesela coşturacak yayların rüyasını, rüyalarını ve bu rüyalarda belki bazısına anlam veremeyiz. Belki de çok derin anlamlar sezebiliriz orada ve deriz ki vay arkadaş demek ki bu böyleymiş. Ondan bunu ben görmüşüm. Şimdi hani e, sonradan geldi aklıma deriz ya, öyle bir e, enerji ya da bildiğim bir şeyi rüya ile ispatlama. Bak emin olun böyle bir enerjiden de bahsediyoruz. Sonuç itibariyle zaten dokuzuncu ay bize e, ışığıyla, bolluğuyla, bereketiyle e, gelecek gibi görünüyor. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere.